Madem
Yok gide bak, hadi gide bak. Ne gide bak.
Anam Huggy Wuggy oldum ben.
Kesin misin o gibi değil?
Sen de Huggy Wuggy ol.
Ben de hoca bakayım. <laughs> Sen niye elinde roket aldın? Kesin misin?
Merhaba.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Anne bekle bir dursana, beni takip etme, ben sana sürpriz getireceğim şimdi. Bak anne, bende ne var?
O ne ya? O ne ya?
<laughs> Bana saldıramıyorsun değil mi?
Evet, ne o?
Bak sana ne yapıyorum.
Ay. Burada mı oynuyoruz? Oyun alanı neresi?
Anne bir gelsene.
Hani kimse yok oyunda.
Birileri var da biz görmüyoruz.
Öldüreceğiz mi herkesi?
Anne ben bir reset çekeceğim. Bak şimdi ben ne yapacağım. Bana bak. Tamam mı?
Bakıyorum.
Bak. Aldım ya bunu.
Hey.
Among Us'a mı demiş?
Evet. Uçan halıya bineyim.
Bekle ben de uçan halıyabileceğim, gel. Anne bekle, sen uçan halıyla nereye gittin, ben de geleyim uçan halıyla.
Uhu. Aşağı indim. Şurada birileri var. Lan beni kovalıyor bunlar.
Anne sen neredesin?
Aşağı indim. Oo!
Bekle geliyorum. Anne ben de arkandaki yeşilliyim. Anne üste çıksana bir bak. Anne ben de bu Among Us'ım.
Çıkamıyorum.
Uçan halı.
Bunlar beni kovalıyor dostum.
Neredesin anne sen ya? Anne?
Uçan halı ama yerlerde sürünüyorum.
Anne bir yukarı çık uçan halıyla.
Çıkıyorum. Geri geri gidiyorum ama.
Ha yukarı yaptırman gerek, yoksa çıkmıyor. Anne gel gel, anne lütfen gel. Anne birisi tırmanıyor. Anne gelir misin artık?
Neredesin sen?
Üst kattayım, yeşil Among Us'ım.
Uçan halıyı kullanamıyorum.
Anne sen üst kata gelir misin?
Geldim.
İn o kanalından in. Merhaba.
Merhaba.
Füsun. Füzeni çıkartma bak bende de bu var.
Bu nasıl oyun dostum?
Bana saldıramıyor öyle yapınca değil mi?
Evet. Şunu alamıyoruz mu?
Neyi?
Değiştiremiyoruz mu kıyafetimizi?
Aa anne canavar geliyor.
Oy, canavarı öldürek. Canavar, canavar, canavar. Oy, aşağı düştüm.
Anne bir başlangıç yerine gelsene sana bir şey göstereceğim. Bak bir dur bir yanıma gel. Bak şimdi ne olacak. Bir dur anne ya dur sana bir sen. Sen dur. Bak.
Ne oldu lan?
<laughs> Ben anne oldum sen Buğra oldun.
Aman, bu ben mi?
<laughs>
Oy, şu adam bizi ne kovalıyor acaba?
Anne bak yanımdayım.
Nasıl değiştirdin tipimizi?
<laughs>
Aa, inanmıyorum. Neredesin anne? Anne.
Arkandayım. Ama kaçındayım bak.
Annem, annem, annem. Anneciğim, canım annem.
Değiştirdim.
Oh be. Bir anda Buğra gibi olmuştum. Şuradaki kırmızı buton ne? Acaba?
Anne ne oluyor bize ya? Bir şey oluyor. O katılıyor bize.
Gene mi değiştirdin?
Evet.
Anam, boynumda ok var.
Anne bekle değiştireyim.
Oy. Ben gideyim bir canavar olayım bari.
Sen sen kardeş. Allah yapılmıyor bu da. Kaçın.
Buğra.
Aa anne. Tipimizi değiştireceğim. Değiştiremiyorum. Anne ben bir reset çekeceğim.
Anne bir gözlerini kapat, ben de ne olacağım? Bak gözlerini kapat gerçek hayatta. Kapattın mı?
Hı hı.
Yanına geldim bak, merhaba.
Anam siyah canavar olmuş Buğra.
Anne bekle bir özel güç alayım da öyle geleyim.
Nereden alıyorsun özel güçleri?
Anne bekle ya bir dur, lazer atma bana. Bak bende de ne var?
Wow.
Yeşil ışın kılıcı. Anne bir reset çek de kendi karakterin olsana.
Öleceğim şimdi zaten.
Canım çok mu az kaldı?
Öldüm.
Bak bir kendi karakterin gibi dur. Gel yanıma. Neredesin? Bak gel. Gel yanıma.
Ya gene anne. Ne oldu bana, oturuyorum la?
<laughs> Vereyim mi geri kıyafetini?
Hayır, ben Buğra olacağım artık. Gideyim şuradan bir bıçak neyi alayım kendime. Alınmıyor mu bunlar? Bunları nasıl alıyorsun sen ya?
Yanıma kendi tipine bak.
Ay, mavi yaptı birisi beni.
Bak, bak diyor.
Dondurdu.
<laughs>
Nereden almış onu? Bu kılıçları nereden alıyorsunuz, silahları siz?
Anne ben sana, anne ben sana bir şey yapacağım. Tamam mı?
Aha bir şey aldım elime ben de. Uhu, bu ne böyle? Şu.
Ben de elime unicornlu kılıç aldım. Wow! Anne sen ne yaptın? Ya, hadi geliyorum yanına, bak savaş yapıyoruz sen de. Değil mi?
Evet, ışık almışsın sen gökkuşağı.
Hadi sen de.
Ya biz de şundan alıp binelim mi? Balona.
Tamam hadi reset çek, ben onu alayım birlikte bir.
Bindim bindim gel.
Bekle geliyorum. Anne burada da araba var ki. Araba. Anne bekle geliyorum, uçmayın. Uçan alımla geliyorum.
Düştük ya. Yeniden geliyorum yukarı.
Hayır ben sana bir şey yapacaktım. Sen bir özel güç almasaydın. Bak ben sana bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Gel gel.
Anne ben...
Ay. Ne yapıyorsunuz ya?
Bak şimdi sana ne yapacağım.
Sen mi yapıyorsun onu?
Seni maviye dönüştürdüm bak.
Anam suratıma bak. Ne yaptın suratıma Buğra?
Birisi de seni çekip duruyor.
Hey Buğra.
Aa, anne bir dursana, bir yanıma gel.
Bu ne lan bu kadar canavar burada? Lan canavar.
Anne bir gelsene yanıma. Bir yanıma gel.
Aşağıda mısın?
Evet.
Ama aşağıda kovalıyorlar.
Bekle o zaman üste çıkacağım ya. Anne üste çıkılmıyor. Kaçın. Anne. Çık.
Bunları ben hep boyadım ha.
Sen de boya, sen de boya aldın.
Boyalıymış o. Neyse gitti.
Anne bir gelsene.
Öldüm ki ben.
Anne bir gel.
Şuradan yeniden bir şey.
Arkandayım, gel. Hadi gel. Bak kırmızıya boyadım bu sefer.
Ay.
Kırmızı olarak kalacağım. Değiştiremem seni mecbur.
Anam kim fırlattı beni?
Nereye fırlattı?
Aşağı fırladım ya.
Ay.
Kırmızı kafalı oldum. Kırmızı kafalı oldum. Ben şu arabaya bineyim de kaçayım bari.
Anne bir arka yere gelsene.
Niye arkaya oturuyorsun ya? Öne, öne otur oğlum. Ha. Gidiyorum ya, araba aldım kendime. Gidiyorum dostum. Ben buraları terk ediyorum.
Anne bir dursana, bir gel.
Gelemiyorum, bu adamlar geliyor yanıma.
Anne geliyorum seni kurtarmaya. Anne gel bir. Yanıma gelsek arabana bineceğim. Binmek istiyorum arabana. Anne.
Şu adamlar geliyor.
Anne, anne bindim, bindim, bindim.
Ee, adam da bindi. Ay, bizi öldürecekler. Gidemiyor.
Anne kırmızı kafalı olmuşsun. Değil mi?
Sen yaptın beni kırmızı böyle. Anam fırladık arabadan. Ne oldu? Bu nasıl oyundu böyle? Hiçbir şey anlamadım.
Ay anne ben yaptım.
Sen yaptın.
Evet.
Vay seni seni.
Ne yaptım biliyor musun? Anne ben de arabaya bindim. Hadi götür bizi. Ben bindim arabaya, götür.
Canavarlar var burada.
Anne kim yapıyor bunu? Anne Anne, anne kaçın! Anne canavar bindi arabaya.
Sürebilirsen kaçarız. Öleceksin şimdi. Canavarla geziyoruz. Yanımda bir canavar var. Olamaz. Olamaz. Yüzüm de kırmızı benim. Hayır. Bu nasıl bir oyundu böyle? Yerden yere vurdunuz beni.
Anne ben reset çekeceğim. Bu ne ya? Reset yap. Ben şimdi bir şey yapacağım. Tamam mı?
Ne yapacaksın?
Bir şey alacağım. Anne, sen bir başlangıç yerine gelsene. Gelir misin?
Geldim.
Bekle, ben de geleceğim. Buluşalım. Bak şimdi ben ne yapacağım? Anne, anne sen ne yapıyorsun? Ne satıyorsun?
Kahve içiyorum.
Anne bir gelsene.
Lan yaktınız dükkanımı lan.
Anne yanıma gelsene. Bir yanıma gel, otur. Bakın bak ben ne yapacağım. Böyle. Anne ateşten kıpkırmızı olmuşsun da bak gittim ben. Gördün mü?
Nereye gittin oğlum? Hey, biri beni fırlattı gene. Şurada oturayım da kahvemi içeyim bari. Gelin gelin çullanın gelin ha. Ha tepeme çıkın ha. Ya bırakın ya. Oğlum yanıyorum. Oğlum yangın çıktı burada. Kurtar beni.
Yangın söndürücü bulacağım hemen. Anne bekle. Canavarlar peşimde. Anne bekle, yangını söndüreyim sana. Gel. Gel, söndürdüm yangını.
Teşekkür ederim anneciğim.
Anne sen kırmızı kafalı mı kaldın?
Yok düzeldi kafam.
Nasıl düzeldi?
Bilmiyorum ki. Bu oyunun amacı ne? Hiçbir şey anlamadım Buğra. Ne yapıyoruz yani biz şimdi burada? Hey yo!
Ben bir reset çektim.
Benim elimde ne var ya? Bir okuyayım bakayım. Ne diyor? Go fast.
Bu nasıl bir oyun?
Anne ben maviye boyandım. Anne bir yanıma gel. Yanıma gelir misin? Bir yanıma gel. Bak ne yapacağım sana.
Anam o ne elindeki?
Sana ne yaptım bak sana.
Dondurdun beni.
Anne, anne bir dur bak ne yaptım sana.
Ay. Ay. O bağıran kim ya öyle?
Öyle kaldın değil mi sana? <laughs> Anne sen arabamı aldıydın.
Evet, arabamı çaldılar.
Anne seni buzluya buzluya öldüreceğim. Sen hep buzlanıyorsun değil mi bir şey yapan? Bize yapamıyor mu bana?
Nereden aldın o buzu? Ben de alayım.
Söylemem.
Neden?
Anne ben bir yere ışınlandım. Hoppa. Hadi al sana buzladım seni.
O neydi iskeletor? İskeletoru gördün mü?
Anne ne oldum ben? Paramparça oldum. Anne bak ben şuradan aldım şu buz şeyini. Şuna, şuna bak. Ya yanlış bir şey attım. <laughs> Anne sen ne yapıyorsun ya? İskeletleri dondur. Bak seni donduracağım şimdi. Bir gel. Bak don.
Ya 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 ya.
Dondurayım. Anne
Yakala dondur, yakala dondur, yakala dondur.
buraya gidecek.
Yakalayamaz ki, donduramaz ki beni. Na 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 na.
No, no, no.
Ay düştüm. Kurtarın beni.
Buzluyorum. Herkesi buzladım.
Ben de buzlu oldum ve öldüm.
Seni kurtardım ama yine de değil mi?
Evet, teşekkür ederim anneciğim.
Her zaman yanındayım. Anne seni kurtarmaya geliyorum. Bekle şunları dondurayım mı? Sen buz ol kardeş. Buz ol. Sen buz oldun.
Lan nereden aldın lan onu?
Bak gel şuradan aldım. Buradan bir yerden aldım kendim buz.
Benim silahtan da yumurta saçılıyor. Yumurta silahı bu.
Ay anne seni buzladım.
Yumurtalarımı görüyor musun nasıl dökülüyor?
Evet gördüm. Bak buzluyorum herkesi. Anne silahım gitti benim. Hayır. Silahım gitti.
Anne bekle, ben de kılıcımı arayayım az önce. Bak bende de buz eldiveni var hala. Ya buzlamam buzlamam buzlamam. Anne bana hiç kimse saldıramıyor. Ben elimde buz eldiveni olduğu için değil mi? Anne sen, anne sen de buz eldiveni al.
<laughs> Evet.
Bak anne buzlarım seni. Gel gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Aa dondurdun beni. Gel anne. Anne dondurma. Dom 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 dom.
Gel şu aşağıdaki canavarları doldur.
Dondurar. Gel anne gelin. Evi dondurayım mı? Evi dondur. Evi dondur.
Hangisinden donduruyoruz?
Anne dondur şunları. Görüşürüz.
Bugün canavarla oyun oynadık.
Bay bay.
Bay bay.